Arkadaşlar merhaba, Tarihçe YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Dedikten sonra hemen e, Kızılcık Şerbeti'nden bahsedeceğiz. Son zamanlarda Kızılcık Şerbeti üzerine bayağı bir söylenti, duyum, hatta dedikodu denilebilecek söylentiler var. Dizinin e, yaprak dökümü yaşanacağı, çok e, değerli isimlerin vedalaşılacağı, ayrılıkların yaşanacağı, hatta bunlardan e, dört kişi olduğu da bahsedildi. E, bunlardan aslında ben e, yaklaşık bir ay önce yaptığım videoda bu isimleri söylemiştim ama <laughs> ne diyeyim. E, ilk olarak e, Rüzgar kesinleşti. Daha sonra Umut kesinleşti. İkisinin ayrılacağı kesinleşti. Daha sonra e, oyuncuların bireysel olarak e, başına gelen olaylar. İlk e, Abdullah'la başlamıştı ki diziden ayrılmak zorunda kaldı ki zaten şimdi iyileşmiş. Allah daim etsin sağlığını, sıhhatini. Ee, daha sonrasında Nilay karakterinin gerçek hayatında başına gelenler, Sıla Türkoğlu'nun ehliyet kaptırması vesaire, işte bu gibi şeylerden sonra sette, set arkasında kaos mu var soruları ortaya getirdi. Barış Kılıç'ın T V yüz kameralarına verdiği ayaküstü röportajda bu soruların hepsine net bir cevap verdi. Dizinin devam edecek mi etmeyecek mi, sette kaos var mı yok mu sorularına net bir cevap verdi. Şimdi sizlere o videoyu yayınlıyorum. Barış Kılıç'ın cevabını.
Kaosluk bir durum yok. Çekebildiğimiz kadar işimizi yapacağız. Seneye de inşallah güzel gidecek.
Barış'ın cevabı bu şekildeydi. Seneye devam edeceğini, yalnız e, ayrılacak oyuncular konusunda hiçbir tüyo vermedi. Zaten öyle bir soru da sorulmadı. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Dediğimiz gibi Kızılcık Şerbeti'nde dört oyuncu dendi. E, Rüzgar ve Umut kesinleşti. Diğer oyuncular da kesinleşti. Yani sizlere bunu da e, videosunu yaparak haber veririm. Videomu izleyen herkese teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.